Evet, deprem bölgesinde özel çocuklarımız için eğitimi aslında kaldıkları yerden hem de devam etmeleri için hem de daha hızlı toparlanmaları, toparlanmaları için özel çadırlar kuruldu. Peki genel olarak çalışmalar nasıl ilerliyor? Hemen Hanifi Şahin var. Kendisi Milli Eğitim Bakanlığı Özel Eğitim ve Rehberlik İl Genel Koordinatörü. Efendim öncelikle çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun hepinizden. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Genel olarak burada çalışmalar nasıl ilerliyor şu anda?
Biz altı Şubat depreminden sonra eğitimde ihmal edilecek hiçbir bireyimiz olmadığı mantığıyla hareket ederek faaliyetlerimize başladık ilk günden beri. İlk önce psikolojik ilk yardım faaliyetlerini yaptık. Şimdi de özel eğitimli gereksinimli olan öğrencilerimiz için özel çadırlar açıyoruz. Bu çadırlarımızda değişik faaliyetlerimiz var. Örneğin oyun alanlarımız var. Çadır kentteki çocuklarımızı tespit ettik. Bu çocuklarımıza çağrıda bulunuyoruz. Velilerimize duyuru, duyuru yapıyoruz. Gelen çocuklar oyun alanımızda oyun oynuyorlar. İlk e, sahaya alışmalarını sağlıyoruz. Daha sonra çadırımızda aynı zamanda akademik eğitim alanlarımız var. Öğrenciler için akademik eğitimler veriyoruz. Yani okullarda ki aldıkları eğitimleri devam ettirmelerini sağlıyoruz. Onları normal hayata alıştırmaya çalışıyoruz ki normale geçmemiz gerekiyor bizim bu, bu konuda.
Ardından nasıl ilerliyor süreç hocam?
Sürecimiz kurduğumuz atölyeler sayesinde şuradan göstereyim ben size.
Hemen şöyle gidelim.
Yaş gruplarıyla birlikte sanatsal alanımız burası. Öğrencilerimiz burada sanatsal ve diğer aktivitelerini yapıyorlar. Bir nevi rehabilite oluyorlar, rahatlıyorlar.
Peki sahada ne tür çalışmalar yapılıyor? Hemen Volkan hocama da sorayım.
Hoş geldiniz.
Efendim öncelikle çok geçmiş olsun. Hoş bulduk. Sahada ne tür çalışmalar yapılıyor?
E, Afetin ilk gününden bu yana Milli Eğitim Bakanlığımız sahaya koordineli bir şekilde öğrencilere ve bütün velilerimize ulaşmak üzere hem çadırlar anlamında hem de noktalar anlamında çalışmalara başladı. Hem yerelde hem de Türkiye'nin her yerinden gelen gönüllülerle sürecimiz aktif olarak şu ana kadar geldi ve bundan sonra da devam ediyor. Şu anda elimizin pek çok noktasında sosyal destek, psikolojik destek anlamında çalışmalar mevcut. Özel eğitime ihtiyacı olan çocukları ve tüm çocuklarımızı ilk olarak biz psikolojik ilk yardım sürecinden geçiriyoruz. Daha sonra da bu yardımı aldıktan sonra da şimdi kurmaya başladığımız ve genişleyerek devam eden çadırlarımızda özel eğitim ihtiyaçlarını karşılamak üzere hem özel eğitim uzmanlarımız tarafından eğitim süreçlerinin bakanlığın koordinesi, koordinesinde yürümesini sağlıyoruz. Ee, çocukların buraya geldiklerinde zaten siz de görüyorsunuz ne kadar mutlu olduklarını ve faaliyetlerde ne kadar rahatladıklarını. Temel amacımız da bu zaten. Bu süreci en sağlıklı şekilde atlatmalarını sağlamak. Bakanlığımız bu anlamda e, özel programlarla Türkiye'nin her yerden gelen gönüllülerimizi koordine ediyor. Gönüllülerimiz geliyor ilimize. İlimizin çeşitli noktalarında faaliyete başlıyorlar. Faaliyetleri kendilerine verilen program dahilinde en etkili şekilde yürütüyorlar. Ne kadar şartları zor olursa olsun çocuklarının yüzünde o tebessümü oluşturmak için çok büyük çaba veriyorlar. Ben e, bu anlamda onların bu çabasını görüyorum. Biz de elimizden geldiği kadar bu süreci bakanlık adına koordine etmeye çalışıyoruz.
Çok teşekkür ederiz sizlere.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. E, tabii çocuklar için ne tür faaliyetler yürütüldüğünden bahsetmiştik. Hemen Zafer Bey'e de sormak istiyorum. Çocuklar için burada ne tür faaliyetler yürütülüyor?
Biz şimdi deprem gibi bir olaydan karşılaştıktan sonra çocuklar özellikle onların sosyal ve psikolojik desteğine önem verildi ve ilk başta işte psikolog ve özel eğitimci arkadaşlarımızın işte süreciyle başladı bu süreç. Bu süreci tamamladıktan sonraki süreçte biz işte yavaş yavaş okul bazlı çadırlar açmaya başladık ve etkinliklere önem verdik ve sanatsal etkinlikler koyduk. Oyun etkinlikleri koyduk. Okul öncesi devresine ayrı bir şey oluşturduk. Yani biz burada neredeyse sıfır yaştan başlayarak yetişkin yaş, yetişkin düzeyine kadar ki özel gereksinimli bireylerin eğitim ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda da sanat terapileriyle öğrencileri destekliyoruz.
Tabii ilk önce psikososyal destek aldılar yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet.
Ardından e, özel çocuklarımız burada özel eğitim almaya başladı.
Ardından. Evet. Evet, artık sürecimiz birinci süreci tamamlayan öğrencilerle biz, yani psikososyal desteği tamamlayan öğrencilerimizle yavaş yavaş çadırlar açmaya başladık. Hem yerel bazda Kahramanmaraş'taki okullar bize kapılarını açtılar. Buralarda etkinliklerin bazılarını, materyalleri oralardan aldık. Aynı şekilde Milli Eğitim Bakanlığımızın özel gönderdiği materyaller oldu. Bunları bir araya katarak bu çadırı oluşturduk hep beraber.
Hepinize çok teşekkür ederiz. Hanife Hocama da e, tekrardan bir mikrofon uzatmak istiyorum. Çünkü kendisi de aynı zamanda depremzede ve e, burada canla başla çalıştıklarını görüyorum. E, gönüllü hocalarımız da bu noktada keza birçok ilden gelen hocalarımız da var. E, ilk önce teşekkür ediyorum hepsine. Çok sağ olun. İyi ki varsınız ve çok geçmiş olsun tabii ki.
Ben teşekkür ederim. E, depremin ilk günden itibaren e, seksen bir ilin on birini çıkarsak yetmiş il Kahramanmaraş ve diğer illere aktı. Bakanlığımızın her hücresi, her birimi sahaya indi ve ne yapabiliriz diye sordular. Bizlerin koordinesiyle birlikte bütün sahaya yayıldık. Bizim şu anda Kahramanmaraş merkez ilçeler dahil yirmi yedi noktada istasyonlarımız var. Özel eğitimli öğrencilerimizin özel eğitimli öğrencilerimizin yanında bizim aynı zamanda üstün yetenekli öğrencilerimiz de var. Biz şimdi bunları da ihmal etmeyeceğiz. Bugün itibariyle onlar için de çadırlar açacağız. Bilim sanat atölyeleri açacağız. Süreç bu şekilde devam edecek.
Çok teşekkürler. Ben de değinmek istediğim bir nokta var aslında. Biz kameraman arkadaşım Ahmet Işık'la birlikte deprem bölgesine geldiğimizden beri çadır kentlere gittiğimde en çok gözlemlediğim noktalardan bahsetmek istiyorum. Gerçekten çocukların yüzünde en ufak bir gülümsemeye neden olabilmek için eğitimcilerimiz, askerlerimiz, gönüllülerimiz herkes canla başla çalışıyor. Elinden geleni yapmaya çalışıyor. Çünkü ne yazık ki aslında depremde en çok etkilenenler her zaman olduğu gibi çocuklar oldu.
Onların bulunduğu şu anda aslında e, kaos ortamından bir nebze de uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Normal hayata adapte etmeye çalışıyorlar. Tabii onlardan bir tanesi de şu anda çok özel bir e, çadırdayız. Özel çocuklarımız var ve e, onlara da Milli Eğitim Bakanlığı'yla e, başlayan eğitimler verilmeye başladı diyelim ve sözü size bırakalım.